Bu parçadaki altı çizili yüklemlerin hangisinde özne yüklem ilişkisi farklıdır? Sevgili arkadaşlar, özne yüklem ilişkisine göre biz çatıları 4 başlıkta inceliyorduk. Bunlardan birincisi eylemin kimin tarafından yapıldığı belli olan cümleler, yani etken çatılı eylemler. İkincisi eylemi kimin yaptığı belli olmayan edilgen çatılı eylemler. Başkası tarafından yapılan bir yüklem vardı. Üçte ise eylemi yapan kişi aynı zamanda o eylemden yine etkileniyordu. Yani o işi kendi kendine yapıyordu, dönüşlü. Bir de arkadaşlar bir işi birden fazla kişi ya karşılıklı ya da birlikte yaparak işteş çatıyla yapabiliyordu. Buna göre verilen yüklemleri değerlendirelim. Şiir ile mitolojinin kaynaştığı Anadolu'da insanlar 12.000 yıldır iletişim için motifleri kullanır. Kullanan kim? İnsanlar. Bakın cümlede işi yapan varlık belirtilmiş, yani özne var. Dolayısıyla burası etken bir fiildir arkadaşlar. 2'de diyor ki bize Orta Anadolu'da, Çatalhöyük ve Hacılar'da, Güney Anadolu'da, Çayönü'nde, yani tarihin ilk yerleşimlerindeki bu simgeler günümüzde kilim, halı, çorap, eldiven gibi el zanaatlarında görülür. Görülen ne arkadaşlar? Tarihin, şuradan alacağız, ilk yerleşimlerindeki bu simgeler. Peki başkası tarafından mı görülüyor? Evet. Dolayısıyla eylem başkası tarafından yapılıyor. Burası edilgen. Burada bizim sözlü öznemiz. O halde etken ve edilgen arasında bir aslında sorgulama yapılmış. Demek ki farklı olan bu ikisinden biri olacak. Devam ediyorum. Oya motifleri Anadolu'da daha çok süslemek amaçlı yapılır. Yapılan ne? Oya motifleri. Oya motifleri başkası tarafından yapılıyor. Dolayısıyla yine sözlü özne, iş başkası tarafından yapıldığı için edilgen. O halde hem yüklemdeki LN eklerinden birinin varlığı sayesinde hem de eylemi başkası tarafından yapma anlamı sayesinde 2 ve 3'ün arkadaşlar edilgen olduğunu, 1'in etken olduğunu gördüm. Farklı olan sanki 1 gibi. Dantel tığ işi benzerlerinden farklı olarak oya dikiş iğnesiyle örülür. Oya başkası tarafından örülüyor. Dolayısıyla arkadaşlar yine edilgen. Bu el emeği göz nuru ürün süslenmek istenen nesnenin üzerine örtülür. Bu el emeği göz nuru ürün başkası tarafından örtülüyor. Dolayısıyla yine burası edilgendir. Yine sözlü öznemiz vardır. Dolayısıyla arkadaşlar 4 tane edilgen, 1 tane etken var. Farklı olan etken olduğu için cevap A. Aşağıda sadece yüklemleri verilen cümlelerin hangisinde fiilin çatı özelliği nedeniyle nesne yer almaz? Arkadaşlar bir cümlenin yüklemi eğer nesne alabiliyorsa, ki biz onu kelimesini joker bir nesne gibi düşünebiliyorduk. Onu kelimesini yani nesnesini alabilen fiillere geçişli, nesne alamayan yani onu kelimesini getiremediğimiz fiillere de geçişsiz çatı diyorduk. Baktığımızda onuyu aslında getirip getirememekte de bu soruyu çözebiliriz.
Onu anlamıyorum. Bakın onu kelimesini getirebiliyorum. Yani nesne alabilen bir fiildir. Dolayısıyla burası geçişlidir. Onu bekledim diyebiliyorum arkadaşlar. Geçişlidir. Nesne alabilen bir fiildir. Onu dinlemeliydin diyebilirim. Filmi, müziği, kaydı neyse artık geçişlidir. Onu karşılamış oluyor. Karşılamak fiili, dinlemek fiili, beklemek, anlamak fiili bizim için nesne alabilen geçişli fiillerdir. Ancak onu oturuyorduk diyemeyiz arkadaşlar. Onu oturmak olmaz. Çünkü oturmak fiili durum bildirir. Öznenin içinde bulunduğu durumu bildirir. Nesneye ihtiyaç duymayan bir fiildir. Dolayısıyla geçişsizdir. Nesne yer almaz burada. Bu yüzden cevap E. Yukarıdaki atasözleriyle ilgili belirlemelerden kaçı doğrudur? Can çıkmayınca huy çıkmaz atasözünde zarf tümleci vardır. Arkadaşlar doğru, zarf tümleci nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye, ne zamandan beri, kime göre gibi sorulara cevap verir. Bu cümlede de ne zaman sorusuna cevap veren bir can çıkmayınca ögesi yani zarf tümleci var. Bu yüzden özne, yüklem ve zarf tümlecinden oluşan cümlede ilk verilen bilgi doğrudur. İkinci verilen cümle araba devrilince yol gösteren çok olur atasözünde zarf fiil kullanılmıştır dedi. Zarf fiil fiile getirilen bazı eklerle zarf yapılan sözcüklerdi. Hemen baktım devrilince derken şuradaki ınca ince bizim zarf fiilimizdir. Dolayısıyla ikinci cümlede doğru. Adam adamdan korkmaz utanır atasözü bağımlı sıralı cümledir. Yani öge ortaklığı olan bir sıralı cümledir diyor. Baktık arkadaşlar, adam adamdan korkmaz birinci cümle, utanır ikinci cümle, virgülle sıralandığı için sıralı doğru ama öge ortaklığı var mı? Hemen bakıyorum. Korkmaz yüklem, korkmayan kim? Adam özne, kimden? Adamdan dolaylı tümleç. Geliyorum ikinci cümleye. Utanır yüklem, utanan kim? Adam. Özne hem bu cümlenin hem de ikinci cümlenin öznesi ortak. Kimden utanır? Adamdan utanır. Dolaylı tümleç de hem bu cümlenin hem de ikinci cümlenin ögesidir. Dolaylı tümlecidir. Dolayısıyla iki ögesi ortak olduğu için bağımlı sıralı cümledir. Doğru arkadaşlar. Ak gün ağartır, kara gün karartır atasözü cümleleri özne ve yüklemden oluşan bağımsız sıralı cümledir. Yani farklı farklı özneler, farklı farklı yüklemler var diyor. Dolayısıyla öge ortaklığı yok. Ayrıca iki ögeli, buna da dikkat edelim. Ak gün ağartır bir cümle, kara gün ağartır bir cümle, virgülle sıralandı sıralı cümle. Ağartır yüklem, ağartan ne? Ak gün özne. Karartır yüklem, karartan ne? Kara gün özne. Özne ve yüklemden oluşmuş bağımsız sıralı cümledir. Doğru. Çünkü herkesin öznesi, nesnesi, yüklemi kendine.
Akıl adama sermayedir. Atasözü özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşan, önce bunları bulalım. Etken çatılı bir cümledir. Bir de çatısına göre bakalım. Öncelikle arkadaşlar sermayedir yüklem. Sermaye olan ne? Akıl, özne. Akıl kime sermayedir? Adama dolaylı tümleç. Evet, özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmaktadır. Ancak sevgili arkadaşlar çok güzel bir bilgi aslında buradaki bilgiyi bilmek gerçekten. Etken çatılı bir cümledir diyor. Şimdi biz etken mi, edilgen mi, işteş mi, dönüşlü mü öncelikle çatı özelliklerini nerede ararız sevgili arkadaşlar? Çatı özellikleri yüklemi fiil olan cümlelerde aranır. Bu cümlenin yüklemi söyler misiniz? Fiil mi, isim mi? İsim. O zaman biz bu cümlede arkadaşlar kesinlikle ne yapamayız? Çatı özelliği arayamayız. Çünkü bu cümlenin yüklemi isimdir. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. O yüzden edilgen mi etken mi diye bakamam ben. İstesem de bakamam. O yüzden sadece 4 tane verilen cümledeki özellikler doğrudur. Ama 5. cümledeki şu ifade yanlıştır. Bu yüzden cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Dikkat, doğrudur diyor, hep yanlıştıra odaklanıp soruyu yanlış çözmeyin sakın. A'da diyor ki arkadaşlar birinci cümle tek yargısı olan, yani sadece yüklem var içerisinde eylem ya da eylemsi yok. Dikkat. Etken, öznesi belli, işi yapan belli, geçişli, nesnesi olan bir cümle vardır diyor. Üç özellik birden taranacak. Size birçok kültüre ev sahipliği yapmış bir kentimizden söz etmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle yüklem istiyorum. İsteyen kim? Ben. İşi yapan belli, etken. Neyi istiyorum? Söz etmek istiyorum. Onu istiyorum. Evet, geçişli diyebiliyoruz. Ancak tek yargısı olan ifadesi yanlış. Çünkü dikkat ederseniz yüklem birinci yargımız. Ne istiyorum ben? Size birçok kültüre ev sahipliği yapmış sıfat fiil eki ikinci yargı. Bir kentimizden söz etmek, makmek isim fiil eki üçüncü yargı. Dolayısıyla tek yargıdan oluşan bilgisi yanlış. O yüzden A gitti. Peki ikinci cümle nesne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuştur diyor. Öge sayılarını artırmış. Hadi bakalım hangileri var? Hatay kuruluşu İsa'dan önce 5000'li yıllara dayanan efsane bir şehirdir dedi. Arkadaşlar bu da yanlış çünkü Hatay özne, geri kalan bütün söz öbeği bir sıfat tamlaması olduğu için parçalanamayan bir yüklemdir. Bakın kuruluşu İsa'dan önce 5000'li yıllara dayanan efsane bir şehirdir. Kim ya da ne? Hatay özne. İki ögeli bir cümle. Dolayısıyla buradaki bilgilerin tamamı yanlış. B'de gitti. C üçüncü cümlenin yüklemi anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Daha çok deyimleri düşünüyorduk burada.
Mecaz anlam kazanmış, kalıplaşmış sözleri düşünüyorduk. Hemen bakalım. Görenleri her defasında kendine hayran bırakmaktadır. Evet arkadaşlar, hayran bırakmakta, kendini hayran bırakmakta sözündeki şu hayran bırakmak sözü anlamca kaynaşmış birleşik fiildir yüklemimiz. Bu yüzden C'de verilen bilgi doğru. Cevap da geldi, bu yüzden C görünüyor. Dördüncü cümle dönüşlü, yani kendi kendine yapacak işi ve geçişsiz, yani nesnesi olmayacak diyor, çatılıdır. Kendini bu derece vazgeçilmez kılan bir gezenin bir daha gezmek isteyeceği ve silinmez anılarla aklına kazıdığı liman kentidir. Şimdi arkadaşlar, bir gezenin bir daha gezmek isteyeceği ve silinmez anılarla aklına kazıdığı liman kentidir söz öbeği komple yüklemdir. Bir sıfat tamlamasıdır, parçalanamaz ve hatta kentidir derken ana unsur kent ismi ek eylem almış. Dolayısıyla bu cümle bir isim cümlesidir, dördüncü cümle. Biz isim cümlelerinde çatı özelliği aramayız. Yani dönüşlü mü geçişsiz mi diye bakmayız. O yüzden D de gitti, yanlış. E, beşinci cümle tek ögeden oluşmuştur diyor. Yani yüklem olmalı. Bakalım öyle mi? Türkiye'nin Orta Doğu'ya, Orta Doğu'nun da Türkiye'ye açılan kapısı konumundadır Hatay. Şimdi yanlış bu da. Çünkü bu sözün tamamı sevgili arkadaşlar şuraya kadar yüklem, yargı bildiren konumundadır. Ek eylemini de alarak yüklem oldu. Peki Türkiye'ye açılan kapısı konumunda olan ne? Hatay özne. Yani iki ögeli bir cümle var. Özneyi almamış. O yüzden E de yanlış. Hangisi doğrudur dediği için cevap C. Bu parçadaki altı çizili söz içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir? İlk cümleleri okumamıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sözün geçtiği cümleyi okumamız yeterli. Kendimi asla bu röportaj için yeterli ve hazır hissedemeyecek olsam da başlayan ve bitmesini hiç istemediğim konuşmanın sonunda ne zaman sorusuna cevap veriyor. Gece yarısı ekspresi ile ilgili soru sormadığın için teşekkür ederim diyor. Diyor yüklem. Kim diyor? O diyor arkadaşlar, gizli özne. Peki o ne diyor? Şuradaki belirtilen ifade nesne durumundadır. Peki ne zaman diyor bunu? İşte bize altı çizili sözde kendimi asla bu röportaj için yeterli ve hazır hissedemeyecek olsam da başlayan ve bitmesini hiç istemediğim konuşmanın sonunda sorusuna cevap veren bir zarf tümleci olarak cümlede yer alıyor. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için cevap D. Yukarıdaki numaralanmış sözlerden kurallı bir cümle oluşturulup bu cümlede zarf tümlecini vurgulamak istersek kaç numaralı söz yüklemden önce gelir ya da hangi söz vurgulanmış olur? Arkadaşlar unutmayalım, bir cümlede yüklemden önce getirdiğimiz söz fiil cümlelerinde vurgulanmış olur. Dolayısıyla yükleme en yakın sözün zarf tümleci olmasını isteyeceğiz ki vurgu zarf tümlecinde olsun. Hemen yüklemi belirleyelim. Sonra zarf tümleci, nesne, özne, varsa dolaylı tümleç, bunları bula bula doğru yanıta gidelim.
Şiirin bir mozaik olduğunu ortaya koyacaklar. Bu şiirleri yazanlar önümüzdeki birkaç yıl içinde kendilerine özgü bu şiirlerde. Öncelikle ortaya koyacaklar yargı bildirdiği için arkadaşlar yüklemdir. Biz yüklemi yani 2'yi sona atacağız ve 2'nin önüne bakalım neleri getirebiliyoruz. Zarf tümleci arayacağız. Öncelikle hedefimiz bu, unutmayalım. 2'yi bir eleyelim gitsin. Şiirin bir mozaik olduğunu ortaya koyacaklar. Bakın bu neyi sorusuna cevap veren bir belirtili nesnedir. Dolayısıyla biz biri yüklemin önüne getirdiğimizde belirtili nesneyi vurgulamış oluruz. O yüzden bir gider. Bu şiirleri yazanlar kim arkadaşlar ortaya koyacaklar? Bu şiirleri yazanlar cümlenin öznesidir. İşi yapan varlık olduğu için 3'ü yüklemin önüne getirirsek özneyi vurgulamış oluruz. O yüzden 3 de gitti. Önümüzdeki birkaç yıl içinde ortaya koyacaklar. Bakın ne zaman ortaya koyacaklar sorusuna cevap veriyor. Ne zaman sorusu cümlede zarf tümlecinin sorusu. Doğrudan arkadaşlar yüklemin önüne getirirsek vurguyu zarf tümlecine çekmiş oluruz. Bu yüzden cevap 4 görünüyor. Kendilerine özgü bu şiirlerde neyde, nerede sorularından birine cevap veriyor gördüğünüz gibi. Yer bildiriyor kısacası arkadaşlar haleki de alarak. Yer bildirdiği için dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı olur. Eğer 5'i yüklemin önüne getirirsek vurguyu dolaylı tümlece yapmış oluruz. Bizden istediği zarf tümleciydi. Bu yüzden cevap D. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem geçişsiz olduğu halde bir ek alarak geçişli olmuştur? Arkadaşlar burası aslında oldurgan fiillerin ya da oldurgan çatının tanımıdır. Oldurgan fiillerde fiilin kökü nesne alamayan geçişsiz bir eylemdir. Ancak biz bu fiile r, t, dır eklerinden birini getirerek geçişli bir eylem yapıyoruz. Yani nesne alabilir bir artık fiil yapıyoruz. Dolayısıyla oldurgan eylem şu eklerden birine sahip olmalı. Geçişsiz fiilin geçişli olması için. A'ya baktık, kurşun kalemleri herkese dağıttı derken dağıtmak zaten kök durumunda arkadaşlar. Burada R, T, D eki yok. Dolayısıyla onu dağıtmak zaten doğrudan geçişli. Dolayısıyla burada bizim istediğimiz geçişsizden geçişli olma durumu yok. Günlerdir ilk kez gülümsüyordu. Arkadaşlar gülümsemek eylemi nesne alamayan bir eylemdir zaten. Geçişsizdir. Şu ekleri de alarak geçişli olmamış. O yüzden gitti. C'ye baktım, plastik gemileri küvette yüzdürüyoruz derken hemen kelimeyi inceliyorum. Yüzmek fiili arkadaşlar nesne alamayan geçişsiz bir fiildir. Onu yüzdü diyemezsiniz. Dolayısıyla geçişsiz ama onu yüzdürmek şeklinde artık nesne alabilir fiil hale gelmiş. Yani geçişsiz fiil ek sayesinde geçişli oldu. Dolayısıyla oldurgan eylem oldu. Cevap geldi.
Tahtaya bir harita çizilmişti. Burada başkası tarafından çizilmişti anlamında edilgenlik var arkadaşlar. Dolayısıyla burada zaten onu çizilmişti diyemeyeceğimiz için geçişsiz bir eylem var. Çocuklar bu karışık kitabı anlayamıyorlar. Anlayamıyorlar, onu anlayamıyorlar diyebiliyoruz. Bu zaten geçişli bir fiil ama ek sayesinde değil. Anlamak ve ebilmek fiili birleşiyor. Ama ne olursa olsun nesne alabilen bir fiil ek sayesinde değil. Şu eklerden biri yok zaten. O yüzden bu da gitti. Cevap C. Çocuğa elbiselerini giydirmelisin cümlesiyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Hem isim hem fiil çekim eki kullanılmıştır. Arkadaşlar bu bilgi doğru. Çünkü çocuk kelimesi AE yönelme halekini almıştır. Yönelme haleki ya da halekleri tamamen isim çekim ekidir. Dolayısıyla isim çekim eki var. Hatta elbiseleri ni derken yine isim çekim ekleri var bakın burada. Giydirmelisin derken malı meli, gereklilik kip eki, sın sin kişi eki. Bunlar da arkadaşlar fiil çekim ekidir. Dolayısıyla kip ve kişi şeklinde çekim eki aldığımız için A'yı doğruluyoruz. B. Yüklemin geçişlilik derecesi artırılmıştır. Yani nesne alabilen fiil R, T, dir ekleriyle bir daha nesne alabilir hale geliyor. Hemen yüklemi inceliyorum arkadaşlar. Giymek fiili onu giymek şeklinde nesne alabilen bir fiildi. Ama onu giydirmek diye bir daha nesne alabilir hale gelen bir ek aldı. Dolayısıyla geçişlilik derecesi artırıldı. Eylemi başkasına yaptırma anlamı da verdi. Dolayısıyla B de doğru. Basit ve türemiş sözcükler bir arada kullanılmıştır. Doğru arkadaşlar. Çocuğa kelimesi basit bir sözcüktür. Çünkü çekim eki almış. Bizim için basit yapılı bir kelimedir. Hatta elbiselerini kelimesi de bizim için basit yapılıdır. Çünkü bu kelimede sadece çekim eki aldığı için çekim ekleri kelimenin yapısını değiştirmiyor. Bunlar da basit yapılıdır. Peki giymekten giydirmek bir yapım eki aldığı için arkadaşlar dır dir yapım eki bizim için türemiş sözcük yapıyor. Dolayısıyla C'de verilen bilgi de doğrudur. Yapıca basit bir fiil cümlesidir demiş. Bakıyorum yüklem arkadaşlar. Giydirmelisin. Bir tane yargı var. Cümlede yüklemin dışında yargı sayısını artıran bir eylem ya da eylemsi yok. Dolayısıyla doğrudur. Tek yargı var. Yani kesinlikle basit cümle. Aynı zamanda arkadaşlar giydirmek bir fiildir. Dolayısıyla aynı zamanda da fiil cümlesidir. D'de verilen bilgi de doğru. Yüklem edilgen çatılıdır demiş. Edilgen çatılı eylemlerde eylem arkadaşlar başkası tarafından yapılır. Kimin tarafından yapıldığı belli değildir. Bakıyorum giydirmelisin. Kim giydirmeli? Sen. Gizli özne de olsa işi yapan belli. Dolayısıyla edilgen değil, etken çatılı bir fiil var yüklemde. Cevap E.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yapısı ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Girişik birleşik cümle diyor. Arkadaşlar girişik birleşik cümle olması için eylemsi gerekiyordu. Cümleye bakıyorum, yüklemin dışında yargı sayısını artıran arak erek zarf fiil eki var. Dolayısıyla zarf fiil eki varsa kesinlikle eylemsi var. Yani girişik birleşik cümle var. B'de içinde ara söz bulunan basit cümle dedi. Montaigne denemenin kurucusu tek bir yapıtla kalıcılığı yakalamıştır. Evet arkadaşlar, iki virgül arasına alınan şuradaki söz kendinden önce verilen öznenin açıklayıcısı olarak ara söz şeklindedir. İki virgül arasına da alınmış, doğru. Ayrıca bu cümlede sadece yüklem var yargı bildiren. Cümlede yüklemin dışında bir eylem ya da eylemsi yok. Tek yargı var. Dolayısıyla aynı zamanda basit cümledir. Dolayısıyla B de doğru. C'ye baktık, bağımlı sıralı cümle demiş. Sıralı cümleler arkadaşlar iki ayrı cümlenin virgül ya da noktalı virgülle sıralandığı cümlelerdir. Cümleler sıralanacak. Aynı zamanda bağımlı dediği için en az bir tane ögenin ortak olmasını istiyoruz. Mendiliyle gözlerini kuruladı bir cümle. Kuruladı yüklem, kurulayan kim? O. Neyi kuruladı? Gözlerini, nesne. Neyle kuruladı? Mendiliyle, zarf tümleci. İkinci cümleye geçiyor. Sıralı cümle doğru. Öfkeli öfkeli otobüse doğru yürüdü. Yürüdü yüklem. Yürüyen kim? O. Ha, demek ki gizli özne iki cümle içinde ortak kullanılmış ve virgülle sıralanmış. Sıralı cümle doğru. Diğerleri zaten zarf tümleci. Öge ortaklığı diğerlerinde yok. Ama gizli özne ortak. Bu yüzden C doğru. Cicero Yaşlılık adlı yapıtında nasıl da över, yüceltir yaşlılığı. Şimdi dikkat ederseniz bağımlı bağlı cümle demiş. Bağlı cümle arkadaşlar iki cümlenin en az iki cümlenin bağlaçla bağlandığı cümledir. Şimdi biz bu cümleye baktığımızda virgül görüyoruz. Dolayısıyla bu cümle arkadaşlar bağlı cümle değil, burası bir sıralı cümledir. Daha D bağlacı var ama cümleyi bağlamıyor. Dolayısıyla cümleyi sıralayan virgül var. Bağlı değildir, sıralıdır. Ve ayrıca arkadaşlar öven kim? Cicero. Neyi över? Neyi över? Yaşlılık adı adlı kitabında neyi? Yüceltir yaşlılığı. Şuradaki yaşlılığı nesne. Peki nerede över? Yaşlılık adlı kitabında dolaylı tümleç. Yüceltir yüklem. Yani gördüğünüz gibi bir kere öge ortaklığı olsa da sıralı cümle değil, bağlı cümle. Bu yüzden cevap D. Bana her şeyi usulünce yapmalısın dedi. Şimdi iç içe birleşik cümlelerde ya tırnak içinde alıntılanmış bir cümle verilir sevgili arkadaşlar ya da virgülle belirtilen bir alıntının bitiminde tekrar dedi deyip noktayı koyarız. Burada da gördüğünüz gibi bana her şeyi usulünce yapmalısın. İç cümlemiz, burası iç cümle. Ana cümlenin nesnesi durumunda iç içe birleşik cümle doğrudan verilmiştir. Cevap D.
Bu cümlede vurgulanan kavram cümlenin hangi ögesidir? Arkadaşlar cümlede vurgu konusunda söyledik, hatırlayalım lütfen. Eğer cümlemizin yüklemi fiilse hemen yüklemden önceki söze bakıyoruz. Vurgu doğrudan yüklemden önceki ögededir. Eğer cümlemizin yüklemi isimse o zaman vurgu yüklemin ta kendisindedir. Cümlenin yüklemine bakıyorum. Yer alıyor. Yüklem bir fiildir. Dolayısıyla yüklemden önceki söz nedir? Hangi ögedir? Bunu tespit ediyorum. Antik çağın günümüze kadar en iyi korunan görkemli yapılarından biri olan Aspendos Tiyatrosu bütün turizm kataloglarında yer alıyor. Yer alıyor yüklem. Yer alan ne arkadaşlar? Bakın şurası tamamen görkemli yapı, Antik çağın günümüze kadar en iyi korunan görkemli yapılarından biri olan Aspendos Tiyatrosu. Burası komple özne. Peki nerede yer alıyor? Bütün turizm kataloglarında yer alıyor. Nerede sorusu bizi dolaylı tümleç ya da bir diğer ismi yer tamlayıcısına götürür. Bu yüzden cevap C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A birinci cümlede özne açıklayıcısıyla verilmiştir. Ara sözden bahsediyor arkadaşlar. İki virgül ya da iki kısa çizgi arasına alınabilir. Şişmanlık yani obezite. Bakın burada açıklayıcısını verdi. Ülkemizde olduğu gibi tüm dünyada da hızla artıyor. Hızla artan ne? Şişmanlık. Özne kendinden sonra iki virgül arasına alınan ara sözle açıklayıcı bir şekilde verildi. Bu yüzden bir doğru. İkinci cümledeki bütün sözcükler basit yapılıdır. Yani yapım eki almamıştır ya da başka bir sözcükle birleşmemiştir. Kilo meselesine zaman zaman estetik yönden bakıyoruz. Kilo kök durumunda. Mesele kelimesi arkadaşlar sadece çekim eki almış. Basit. Zaman basit, zaman basit, estetik basit. Yön kelimesi sadece çıkma ayrılma hal eki almış. Çekim eki olduğu için kelimenin yapısını değiştirmez. Basit. Dolayısıyla bakıyoruz kelimesi de sadece fiil çekim eki aldığı için bu da basittir. Dolayısıyla bize verdiği bütün kelimeler basit yapılıdır. Doğru. Üçüncü cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Hemen bakalım. Bunun bir sağlık sorunu olduğunu unutmamamız gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Gereken ne? Bunun bir sağlık sorunu olduğunu unutmamamız. Dolayısıyla özne ve yüklemden oluşmuştur. Doğru. Dördüncü cümle yapıca basit yani tek yargısı olan cümle. Anlamca olumludur. Yani yüklemde belirtilen yargı gerçekleşmiştir diyor. Bu sağlık sorunu eğer gerekli önlemler alınmazsa gün geçtikçe artacaktır. Arkadaşlar artacaktır derken evet anlamca olumlu ancak yapıca basit değil yapıca birleşiktir. Çünkü cümlenin içerisinde yüklemin dışında yargı sayısını artıran başka kelimeler var. Eylem ve eylemsiler var. Bakın şuradaki alınmazsa, gün geçtikçe ifadeleri eylemsi yargı sayısını artırıyor dıkça dikçe. Alınmazsa derken de yine fiil Hem de birleşik zamanlı bir fiil var. Dolayısıyla basit değildir yapacağım. Birleşiktir. Cevap bu yüzden D geldi. Beşinci cümle kurallı bir fiil cümlesidir diyor. Yüklem sonda olacak diyor yani arkadaşlar. Ve yüklem çekimli bir fiil olacak. Çocuklarımızı başka bir deyişle de gelecek nesillerimizi etkisi altına alacak. Etkisi altına almak birleşik bir eylemdir, parçalayamayız. Yüklem sonda gördüğünüz gibi kurallı. Etkisi altına almak diye bir fiil var. Yargı bildiriyor. Kip eki almış, çekime girmiş. Dolayısıyla fiil cümlesidir. Cevap D. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hızlıca seçeneklere göz atıyoruz. İsim cümlesi, birleşik cümle, bağlı cümle, geçişli fiil. Yani nesne olan bir fiil arıyorum. Devrik cümle, yüklem ortada ya da başta olacak. Küçükken bir çakıl taşını parçalayarak içerisindeki atomları bulmaya çalışıyordum cümlesinde arkadaşlar öncelikle birden fazla yargı eylemsiz sayesinde olduğu için bu cümlede bir birleşik cümle olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca yüklem sonunda kurallı ve fiil cümlesi ama onlarla ilgili bilgi yok. Atom mikroskobuyla tanışınca yaptığım şeyin imkansız olduğunu anladım ama ikinci cümleye geçiyor. Bir şekilde ailemin ilgi alanımı anlamasını da sağladım. İki cümle bağlaçla bağlandığı için bağlı cümledir arkadaşlar. Ayrıca buradaki neyi anladım? İşte yaptığım şeyin imkansız olduğunu anladım. Neyi sağladım? İlgi alanımı anlamasını sağladım gibi nesneler de olduğu için anladım ve sağladım fiilleri geçişli fiillerdir. Nesne almıştır. Dolayısıyla D de doğru arkadaşlar. Benim için bilim uğraşmak demektir. Sonsuz aşk tutku demektir. Hayattaki en hakiki mürşit demektir. Ek fiiller düşüyor. Demek, demek, demek kelimeleri fiile gelen makmek ekiyle artık isim olmuştur. Dolayısıyla bu cümlelerde isim cümlesidir arkadaşlar. Ancak devrik cümle yoktur. Çünkü bütün cümlelerin yüklemleri cümlelerin sonundadır. Cevap E.